Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Ahmet Yıldırım. Arkadaşlar <clears throat> dokuzuncu sınıf e, Bilgi ve İnanç ünitemizin e, sonuna geldik bugün itibariyle. Bugün hem bir özet şeklinde hem de e, konuyu toparlama açısından e, son dersimiz konuyla alakalı olarak. Geçen derslerimizde sizinle bilgi türlerini falan işlemiştik biz. E, gündelik bilgi, dini bilgi, felsefi bilgi, bilimsel bilgi, işte e, teknik bilgi olarak bilgi türlerini işlemiştik. E, şimdi arkadaşlar sizinle e, bilgi e, konusunda e, ki son dersimiz olan bilginin kaynaklarını işleyeceğiz. E, arkadaşlar İslam'da e, bilgi temelde ikiye ayrılır. Bunların birincisi arkadaşlar kadim bilgi. Kadim bilgi. İkincisi de hadis bilgi. Arkadaşlar bu e, hadis kelimesini hadis ile karıştırmayalım. Hadis sonradan oluşan, sonradan var olan, yani sonradan yaratılan, bu yaratıcı tarafından sonradan oluşturulan, e, yaratılan anlamına geliyor. O diğer e, hadis kelimesi ise Hazreti Peygamber'in biliyorsunuz söz, fiil ve takrirlerini, yani onaylamalarını e, anlatan e, sözleri biz e, hadis olarak nitelendiriyoruz. Hadis ise sonradan yaratılan. Biz özellikle onuncu sınıfta Allah-insan ilişkisini işlerken e, kozmolojik delili, kozmolojik delile geldiğimizde hudus delili, yani İslam alimleri onu hudus delili, sonradan var olma anlamında, yani Allah tarafından sonradan yaratılma anlamında olarak e, işliyoruz. Arkadaşlar e, kadim bilgi e, Yüce Allah'ın zatı ile bulunan, Yüce Allah'ın zatı ile birlikte bulunan bilgidir. Arkadaşlar e, kadim dediğimiz, yani ezeli ve ebedi olan bilgi, e, Yüce Allah'ın zatı ile var olan bilgiye biz diyoruz. Arkadaşlar bu bilgi geçmiş ve geleceği kapsaması açısından da ezeli ve ebedidir. Yani geçmiş ve geleceği kapsaması açısından Ezeli, ezeli ve ebedidir. Arkadaşlar e, ezel ve ebed kelimeleri arkadaşlar, ezel yani varlığının başlangıcının olmaması. Çünkü biliyorsunuz Allah-u Teala'nın varlığının başlangıcı yoktur ve sonu da yoktur. Ona da ebed diyoruz. Ebedilik ve ezelilik onun e, ilminde, yani ilmine has bir durumdur. Arkadaşlar hadis bilgi dediğimiz şey ise e, insan başta olmak üzere <clears throat> yaratılmış olanların bilgisidir. Yani bizler insan başta olmak üzere yaratılmış olanların bilgisidir. Sonradan var olmuş bilgi ve sonradan var olmuşların bilgisi ne kapsar? <coughs> Arkadaşlar İslam'da bilginin kaynağı üçtür. İslam'da bilginin kaynağı, bilginin kaynakları diyelim. Yazım biraz kötü arkadaşlar. Ee, aklı selim. Ee, birincisi aklı selim diyoruz. Ee, haberi sadık. Yani doğru haber. Bu da arkadaşlar e, selim duyular, salim duyular diyelim. Arkadaşlar e, İslam'da bilginin kaynakları e, dediğimizde temel üç e, olgu e, akla gelir. Birincisi aklı selim dediğimiz insanda, yani insan fıtratındaki o saflığını, temizliğini bozmamış olan e, akıldır. Yani herhangi bir kötülük bulaşmamış olan e, akıldır. Haberi sadık, e, bu da kendisi içerisinde ikiye ayrılıyor. Birazdan bahsedeceğiz. E, doğru olan e, haber, bilgi anlamında. Yani bir haberin bilgi kaynağı olabilmesi için e, öncelikle doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Haber-i sadık dediğimiz şey, sadık zaten doğrudur. E, haber-i sadık, doğru haber. Salim duyular da arkadaşlar, yani sonradan herhangi bir şey, yani herhangi bir etkenle e, özünü bozmamış olan e, beş duyu organımız. E, bunları açıklayalım arkadaşlar.
Aklı selim. Arkadaşlar e, dedik ki aklı selim e, insanın doğru karar vermesini sağlayan e, herhangi bir olumsuzluktan veya ortamın kötülüğünden etkilenmeyen, yaratılışındaki saflığı e, koruyan o akli meleke e, olarak adlandırılıyor. Yazalım arkadaşlar. <clears throat> İnsanın doğru karar vermesini sağlayan vermesini sağlayan e, <clears throat> herhangi bir olumsuzluktan etkilenmeyen, yani ve yaratılışındaki yaratılışındaki saflığı, yani temizliği koruyan akıldır diyebiliriz. Arkadaşlar buradaki e, söylemek istediği şey aslında e, yani çevresel faktörlerden dolayı e, bozulmamış düşünme e, faaliyetini gerçekleştiren o meleke. Yani burada çevresel faaliyet, e, çevresel etkenler ne olabilir? Yani e, aklı götüren, insandan aklı gideren e, şeylerin mesela içilmesi, e, bu uyuşturucu ve alkol maddeleri olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz e, içki içildiğinde ya da alkol alındığında vücuda belli bir oranda insan e, aklı kendisinden istenen e, fiiliyatı yerine getiremez. Yani kendisinden beklenen görevi yerine getirmekte sıkıntı çeker. O yüzden bizim e, herhangi bir çevresel etkenden yarat, e, çevresel etkenlerden e, etkilenmeme durumunu aslında biz böyle açıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu aklı selimin bazı ön şartları var. Onlara biraz değinelim. <coughs> Aklı selimin ön şartı. Yani ne olacak ki bu aklı selim kendinden e, beklenen görevi yerine getirmiş olsun tam olarak. Yani aşama olarak. Arkadaşlar birincisi arkadaşlar düşünme. Düşünme. Yani öncelikle bir düşünme faaliyeti olacak. Ee, bizi diğer tüm canlılardan ayıran en temel özellik arkadaşlar biliyorsunuz ki akıl, aklın da en temel görevi düşünme. Ee, arkadaşlar ikincisi bu düşünme üzerine araştırma faaliyetidir. Ee, düşündüğünü insan araştırır bir nevi. Yani buna, yani düşündüğü şeye kanıt bulma e, açısından önemlidir arkadaşlar araştırma. Üçüncüsü arkadaşlar keşfetme e, olgusu. Çünkü düşünen, araştıran insan e, keşfeder ve anlar. Düşündüğünü araştıran keşfeder ve keşfettiğini insan anlar arkadaşlar. Daha sonra bu anladığını kavrar. Kavrama diyoruz. Ve en sonunda karar verir. Karar verme. Çünkü arkadaşlar öncelikle bir konu üzerinde e, muhakkak insanın düşünmesi gerekir. O konuyu araştırması gerekir. Düşünmek dediğimiz şey arkadaşlar e, Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde e, vurgulanan e, bir olgudur, bir durumdur. Mesela e, Estağfirullah. İnne fi halqis semavati vel ardı ve ihtilafil leyli ven nehari le ayatin li ulil albab. Yani geceyle pardon e, yerin ve göğün yaratılışında inne fi halqis semavati vel ardı e, yerin ve göğün yaratılışında geceyle gündüzün birbiri ardınca gelmesinde akıl sahipleri için birer yani ibretler vardır, deliller vardır. O yüzden arkadaşlar insanoğlu sürekli düşünmeye e, çağrılmıştır. O yüzden e, bizler öncelikle bir işe başlamadan evvel önce düşüneceğiz. Yani bu e, bizim faydamıza mı, zararımıza mı? Ben bunu yaparsam kime bir faydam olur? E, sonra o konu hakkında araştırma olur. E, daha sonra <clears throat> araştırılan konuda yeni şeyler de öğrenildiği zaman keşfetme olur. Daha sonra o konu tümüyle anlaşılır, kavranılır ve karar verme aşamasıyla o son bulmuş olur arkadaşlar. <coughs> <coughs> Diyelim arkadaşlar ve dersimizi sonlandıralım. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.